Mustafa Kemal Atatürk, tarihin en ilginç anlarından birinde İngiliz subayıyla karşı karşıya geldi. O an sadece bir müzakere değil, aynı zamanda bir irade savaşıydı. Atatürk, cesareti ve kararlılığı ile biliniyordu. İngiliz subayı, Türk milletinin zayıf olduğunu düşündü. Ama Atatürk bu düşünceyi yerle bir etti. Türk milleti bağımsızlık için her şeyi göze alır dedi. Bu sözler o dönemde bir meydan okuma gibiydi. Atatürk sadece bir lider değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Onun bu tavrı Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine ilham verdi. İngiliz subayı Atatürk'ün kararlılığından etkilenmişti. Bu an iki farklı dünya görüşünün çarpışmasıydı. Atatürk, ulusal egemenliğin önemini vurguladı. Bizim topraklarımızda bizim sözümüz geçer dedi. Bu cümle gelecekteki Türkiye'nin temellerini attı. Atatürk'ün bu duruşu sadece bir an değil, bir dönüm noktasıydı. Sonuç olarak bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi Türk milletinin kaderini değiştirdi. Bu olay Atatürk'ün liderliğinin en çarpıcı örneklerinden biri olarak tarihe geçti.